Merhabalar, 95. dersimizin konusu question tags veya tag question dediğimiz konular değil mi anlamına geliyor. Nerede kullanıyorsunuz bunu? Bir şey biliyorsunuz ama emin değilsiniz. O zaman değil mi ifadesini kullanırız. Mesela ya bugün günlerden cumartesi değil mi? Ya da siz burada çalışıyorsunuz değil mi gibi cümleler. Bu değil mi'yi İngilizce'de nasıl vereceksiniz? Ona bakalım. Günlük dilde oldukça çok kullanılan bir yapı. Bakalım. Öncelikle ilk kısım olumluysa mesela siz burada çalışıyorsunuz. İkinci kısmı negatif yapacağız İngilizce'de. Mesela siz burada çalışmıyorsunuz. Diğer kısmı pozitif yapacağız. Yani artıya eksi, eksiye artı olacak. Yani bir ters orantı yapmış gibi düşünebilirsiniz kendinize. Türkçesi nasıl? Tekrar bakalım. Siz burada çalışıyorsunuz değil mi? Dün dışarı çıkmadın değil mi? Geç kalma tamam mı gibi. Question tag'in bir de tamam mı anlamına gelen de kullanım var. Ondan da bahsedeceğiz. Bakalım. You are Alex. Sen Alex'sin. Bakalım you are demişiz burada. Olumlu bir ifade. Buradaki yardımcı fiili alıyoruz ve diğer tarafa olumsuz olarak geçiriyoruz. Aren't you? Öznemizde aynı kullanırız. You are Alex, aren't you? You are happy, aren't you? You were late, weren't you? Gibi aslında. He is coming, o geliyor. Isn't he? O geliyor. Değil mi? Gibi. Is'i ne yaptık? Olumluydu. Karşıya isn't olarak aldık ve devirdik. Isn't he? Gibi. He have been to Italy. Sorry, you have been to Italy. Sen İtalya'da bulundun. Bakalım yardımcı fiilimiz ne? Have. Olumsuz yapalım onu. Haven't you? Sen İtalya'da bulundun değil mi? Penguins can swim. Penguenler yüzebilir. Can't they? Değil mi? Gibi. Penguins can't swim. Penguenler yüzemez. Can they? Değil mi? Gibi. Bakalım olumluydu. Can't olarak geçirdik. Olumsuzdu. Artık olumlu kaldı burası. Can they şeklinde yaptık. Daha fazla örneğimiz var. She will be here soon. O yakında burada olacak. Won't she? Değil mi? There was a lot of traffic. Çokça trafik vardı. Wasn't there? Değil mi? You are not going out. Sen dışarı çıkmıyorsun. Are you? Değil mi? Gibi. You have been to the States. Sen Amerika'da bulundun. Haven't you? Değil mi? You won't go there. Will you? Sen oraya gitmeyeceksin. Değil mi? You didn't like the movie, did you? Filmi beğenmedin. Did you? Değil mi? You are a teacher, aren't you? Sen bir öğretmensin. Değil mi? Şeklinde. Evet, ses tonuna dikkat edelim burada. It's a nice day, isn't it?
He doesn't look well, does he? It's a nice place, isn't it? Gibi. Aslında bu kullanımları günlük böyle yaptığımız şeyler. Hani biriyle muhabbet etmek istersin. Yolda yürüyorsundur veya hani tuhaf bir sessizlik olmuştur. Bunu kırmak istiyor. Ya çok hoş bir gün değil mi? Aslında burada bir soru değil baktığın zaman. Hani soru olarak da kullanmak zorunda değilsiniz. Hani izledim filmi mükemmeldi. Herkes alkışladı. Çıkışta arkadaşın da işte mutlu görünüyor. Ya film harikaydı değil mi dersin. Bu bir soru değildir aslında. Bu günlük diyalog olarak kullanılabilecek bir yapı aslında. Evet, you have got a car, haven't you? Araban var, değil mi? She is on holiday, isn't she? O tatilde, değil mi? He doesn't know the truth. O doğruyu bilmiyor. Does he? Değil mi? He had left earlier. Daha erken çıkmıştı. Hadn't he şeklinde bütün yapılarda kullanmış olduk. Şimdi exception dediğimiz bir kısım var. Şimdi exception istisna demek biliyorsunuz. Let's go ifadesi. Let's go. Hadi gidelim. Tamam mı kullanımı aslında videonun başında bahsettiğimiz let's go'yu shall we olarak çevirmeniz gerekiyor. Let's go, shall we? Gidelim tamam mı? Yani gidelim mi gibi. Don't be late, geç kalma, will you? Tamam mı? Bu emir cümlelerinde will olarak değiştiriyorsunuz. Go out, çık dışarı, will you, won't you şeklinde yapabilirsiniz. Burası ilginç. I am right, ben haklıyım. Aren't I? Aren't I şeklinde yapıyorsun. I'm handsome, yakışıklıyım. Aren't I? Değil mi? Gibi. Şimdi burada yine aktivitelerimiz var ama birkaç örnek de ben ekleyeyim buraya. Mesela he lives in Italy diyelim. O İtalya'da yaşıyor. Şimdi bunu çevirirken present simple'da yardımcı fiilimiz olumlu cümlede görünmüyor. Ancak biz bunun yardımcı fiilinin does olduğunu biliyoruz. O zaman bunu ne yapacağız? Doesn't he yapmanız gerekiyor. Mesela he lived in Italy deseydik, o İtalya'da yaşadı deseydik, bunu da didn't he yapmanız gerekiyordu. Evet, burada egzersizimiz var. Videoyu durdurabilirsiniz. Tag question yapacaksınız. Başlıyorum ben hemen. You like football. Sen futbolu seviyorsun. Don't you? Değil mi? You watched the game. Sen maçı izledin. Didn't you? Değil mi? Gibi. You did your homework. Ödevini yaptın. Didn't you? Değil mi? Gibi. He will pay you back. Sana geri borcunu ödeyecek. Won't he? Değil mi? She is going to help us. O bize yardım edecek. Isn't she? Değil mi? They have washed the car. Onlar arabayı yıkadı. Haven't they?
He has lost weight. Hasn't he? You are happy. Sen mutlusun. Aren't you? Değil mi? Sonra we will meet again. Won't we? Değil mi şeklinde. George is sleeping again. Isn't he? George yine uyuyor değil mi? You were speeding. Hızlı gidiyordun. Weren't you? Değil mi? He has been working. O çalışmaktaydı. Hasn't he? You will cook for us. Bizim için yemek yapacaksın. Değil mi? Won't you? Şeklinde. Devam edelim. Cheese is made from milk. Peynir sütten yapılır. Isn't it? Passive voice örnekti. The bridge was built last year. Wasn't it? Değil mi? These mushrooms can be eaten. Can't they? Değil mi anlamında. They will not join us. Onlar bize katılmayacak. Will they şeklinde yaptık. Evet, he can't speak. Burada dikkat edelim, cümle olumsuz. He can't speak French. O Fransızca konuşamıyor. Can he? Don't open the door. Bu bir emir cümlesi. O zaman will you yapacağız. Tamam mı anlamına gelecek. I'm kind. Ben naziyim, kibarım. Aren't I demiştik. İstisnaydı bu. Dikkat ediyoruz. Let's eat out. Hadi dışarıda yemek yiyelim. Let's'i de shall we ile yapmamız gerekiyordu. Evet, gelelim question tag'in, yani bu yapının bir diğer kullanımına şimdi. Karşılıklı konuşmalarda da kullanılıyor. Şimdi yukarıdaki cümlelerin hepsi monologtur. Bu böyle değil mi? Bu şöyle değil mi gibi. Bu karşılıklı diyaloglarda da geçebilir ve çok iyi bir geçiş cümlesidir aslında. Hani biriyle konuşuyorsun, diyor ki ya ben İtalya'da yaşadım diyor. Buna tepki olarak öyle mi? Ne zaman? Öyle mi? Ne kadar süre? Mesela pop müziğe bayılırım diyor. Öyle mi? Favori şarkıcın kim gibi ekstra soru getirmek için bir geçiş bağlacı olarak diyaloglarda da kullanabiliyoruz. Bunu yaparken ne yapıyoruz bu sefer? Karşılıklı diyalog olduğu için değiştirmeyeceğiz. Mesela artıysa artı, eksi ise eksi kalacak. Mesela I love football dedi biri. Ya futbola bayılırım. Do you? Öyle mi? How often do you play? Ne sıklıkla oynarsın gibi. Mesela biri geldi. I am tired. Yorgunum dedi. Are you? Yorgun musun? Aslında açılım are you tired'dır. Are you? Why? Neden? Gibi. I work for a large company. Büyük bir şirket için çalışıyorum. Do you? Öyle mi? What is the name of the company? Şirketin adı ne? Gibi. I can play the piano. Ben piyano çalabiliyorum. Can you? Öyle mi? For how long? Ne zamandır gibi. Spanish is spoken in many different countries. İspanyolca birçok farklı ülkede konuşulur. Is it? Öyle mi? Where exactly? Tam olarak nerede gibi. I have been to many different countries. Birçok farklı ülkede bulundum. Have you? Öyle mi? Where? Nerede? I'm married. Ben evliyim. Are you? Evli misin? What's your wife's name? Eşinin adı ne?
I have three children. Üç çocuğum var. Do you? How old are they? Kaç yaşındalar gibi. Özellikle dizi film izlerken bu diyaloglara oldukça fazla rastlayacaksınız. Bu dersten sonra biraz daha bu konuda algınız artacaktır. Özellikle ses tonuna dikkat. Mesela şaşırdıysan ses tonunu tabii ki arttıracaksın. Do you? How old are they gibi. Kaç yaşındalar gibi. Evet, question tag'ler bu şekildeydi. Günlük olarak kullanımı oldukça fazla. Yine tatlı bir yapı. Ancak olumlu olumsuz olayına biraz dikkat edin ve tense'i seçebilmeniz gerekiyor aslında. Hani bazılarında saklı bir şekilde oluyor. Buraya ek olarak yazdım. Mesela he lives in Italy dediğimde o İtalya'da yaşar. Yardımcı fiil burada aslında does. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. İstisnalara da dikkat. Let's gördüysen shall we? Emir cümlesi gördüysen will you veya won't you ikisini de kullanabilirsin. I am right, aren't I şeklinde de dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bir sonraki derste görüşmek